Ağırlamaktan çok büyük onur duyduğumuzu belirterek sözlerime başlamak istiyorum. iki bin on dört yılından bu yana bu yıl altıncısını düzenlediğimiz Kavacık Festivali'nin temel hedefi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ulusal Kurtuluş Savaşı önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusunun bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Köylü milletin efendisidir sözünü yapacağımız uygulamalarla hayata geçirmek zorundayız. Gerçek anlamda köylülerimizi bu milletin efendisi yapmak durumundayız.